Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer'da serbest vuruş antrenmanları yapacağız arkadaşlar. İlk önce antrenmanları açalım arkadaşlar. 10 dakikalık falan bir video olsun. Çok abartmayalım arkadaşlar. Hemen serbest vuruş diyelim ve başlayalım. Orta yapacağız arkadaşlar. Şut da çekeceğim. Pas falan yapacağım. Öyle şeyler zaten şu an başladı. Çok güzel. Bir vuralım arkadaşlar. Şöyle dolu köşeye tekrar bir vuralım bu sefer. Yine dolu köşeye ama şöyle biraz tam yere, bu arada müthiş çıkardı kaleci. Şöyle boş alana. Vur buraya. İnanılmaz çıkardı. Bu sefer barajın arkasına vuracağız. Vuramadık. Yine barajın arkasına deneyelim. Sanmadan. Ver bakalım. Kanada çok güzel. Bir pas daha. Fevkalade. Bir pas daha. Çok güzel. Birazdan da PUBG videosu gelecek arkadaşlar. Roberts yap ortanı. Ah be, nasıl kaçtı. Arkadaşlar pasını verdim Amankwa. Urbanski'nin yap ortayı. Richie ver. Tavares. Kontrol. Urbanski orta. Firmino kafa. İnanılmaz çıkarttı kaleci. Bir kere de şöyle vuralım. Ah be, nasıl çıkartıyor ya. Şöyle tekrar vuralım. Kaleci bu sefer. Ay bu sefer savunma. Çok çektim. Çok çektim. Barajın arkasından deneyelim. Ah be. Şimdi şöyle. Vuruş. Abi nasıl olmuyor ya? Ben video dışındayken bir sürü gol oluyor. Videodayken hiç gol olmuyor. Aa attım. Arkadaşlar. Bu oyunun kitabını yazan benim lan, hayırdır. Az önce 3 kere yenildim. Öteki videoda. <laughs> Kitabını yazdım ama. Sanmayın kitabını yazmadım. Ne oynadım ben bu oyunları. 2019'da çok iyi kadrom vardı ya benim. Messi, Ronaldo, Mbappe hepsi gitti ya. Keşke 2019 hiç bitmese. Hallays, Robert, Firmino gol! Firmino müthiş vurdu. Nereye pas attım lan ben ya? Hiç kimse yok ki. Böyle kanatta birisi varsa geçsin ona. Robert vur kaleye. Kötü vurduk arkadaşlar. Birazdan da penaltı challenge yaparız. Urbanski yap ortayı, Richie vur kafayı. Pas.
Roberts. Vur kaleye, geçmedi. Vur. Geçmedi. Oyna pasla. Bir pas daha. İç yeri. Oyna. Firmino ver. Geçmedi. Böyle son bir kere vuralım, sonra penaltı atarız. Penaltıdan sonra bitiririz. Bu arada son vuruşumuz çok iyiydi. Penaltılara geçelim arkadaşlar. Bir panenka deneyelim. Oh be, kaleci kurtardı. Ayağımızla kurtardık arkadaşlar. Vur kaleye. Lan nasıl bir vuruş o? Allah'ın geri zekalısı. Bok gibi vurdu arkadaşlar. Ne buraya vurur? Yine tahmin ettim. Vur oraya, gol. Mal gibi güldüm az önce. Çok komik değil. Mal dışarı attı. Vur oraya, Allah bir senin belanı versin. Dışarı vurdu. Güzel vur. Allah senin belanı versin. Tövbe tövbe estağfurullah. Vur. İğrenç vurdu. Abi ne mal bu adam lan. Gerizekalı ha. Yemin ederim salak. Yine buraya vur. Mal direği vurdu. Ulan harika bir vuruş gerçekten. Abi 50 tane ikisini attık lan galiba. Yine buraya vurdu. Arkadaşlar hep de tahmin ediyorum ya. Hep de benim tahmin ettiğim yere vuruyor. Vur lan, harika gol. Mükemmel gol enfes gol. Buraya vurur. Abi ben yemin ederim var ya, tahmin etmez golü. Mükemmel gol arkadaşlar. Gerçekten mal atamadı. Bu sefer tahmin edemedim ama yine de atamadı yani. Sorun yok o yüzden. Ya Allah senin belanı versin adam ya. Mal bu adam ya, yemin ederim. Oyuncular bok gibi. Buraya vurun. Evet, yine tahmin ettim. Gol arkadaşlar. Gol, gol, gol. Mükemmel gol arkadaşlar. Yine buraya vurur. Lan gerizekalı ya, altından yedim ben. Salak. Buraya vur. Güzel vur. Allah senin bin belanı ver. Yemin ederim var ya.
Sürüyoruz. Ah be, bu sefer tahmin edemedim. Attı adam. Son kere deneyelim. Ya ağzına sıçayım, atamayacak geri zekalı ya. Neyse arkadaşlar, geçelim. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşürüz, bay bay.